Selam arkadaşlar. dokuzuncu sınıf kazanım kavram testlerini çözmeye devam ediyoruz. Üçgende eşlik ve benzerlik üçüncü testine gelmiştik. Test numaramız yirmi dokuz olacak. İlk sorumuza başlayalım. Şekil birde birbirine paralel D bir, D iki, D üç doğrularını D dört doğrusu sırasıyla A, C ve E noktalarında, D beş doğrusu sırasıyla B, D, F noktalarını kesmektedir. A C eşittir beş x, C eşittir x artı bir ve B D eşittir sekiz santimetre ve D F eşittir iki santimetre olduğuna göre A C kaç santimetredir? Bizler buna Thales diyoruz. Thales'te arkadaşlar paralel burada D bir, D iki, D üç doğrular var. Bunları kesen D dört ve D beş doğruları burada arkadaşlar orantılı olmak zorunda diyeceğiz. Yani Thales teoremimize göre arkadaşlar burada D bir, D iki, D üç paralel doğruları D beş ve D dört doğrularını orantılı bölmek zorundadır. Ne demek? beş x A C yerine yazılırsa eğer ve x artı bir de C E yerine yazılırsa ve B D yerine sekiz ve D F yerine de iki yazılırsa burada paralel doğru C D bir kenar hangi oranda bölmüş? beş x'e arkadaşım x artı bir. O zaman beş x ile x artı bir arasındaki orantı ne ise temel orantı teoremidir bu. Eşittir. Karşı kenarda sekize kaç gelecek? iki gelecektir. sekize iki arasında dört kat oran vardır sadeleştirme sonucunda. İçler dışlar çarpımı yaparsanız beş x eşittir dört x artı dörtten dolayı x eşittir dört gelecektir. Bana sorulan A C kenarıdır. A C kenarı soru beş x verdiğinden dolayı cevabımız beş kere dörttür yani yirmidir. Cevap A şıkkı olacaktır. Soru iki. Şekildeki K L M üçgeninde N R ile L M paralel, K R ile N L eşit altı santimetre, R M dokuz ve M L yirmi santimetredir. Buna göre K N R üçgenin çevresi kaç santimetredir? Buradaki parçayı X, buradaki parçayı Y derseniz K N R üçgenin çevresini X artı Y artı altı almış oluruz. Burada paralel doğru olduğundan dolayı bir üçgeni paralel bir doğruya keserseniz temel benzerlik teoremi kullanmış olursunuz. Temel benzerlik teoreminde üçgendeki açılar birbirine eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Şöyle ki N köşesi alfa ise yöndeş açıdan L köşesi alfadır. R köşesi beta ise yöndeş açıdan M köşesi betadır ve K köşesi de ortak açı teta'dır. Küçük olan üçgenin açıları K N R üçgen açıları alfa beta teta, büyük üçgen olan K L M açıları da alfa beta teta olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla benzerlik yazılır. Benzerlik nasıl yazılıyordu? Benzerlik mantığımıza göre hangi açının karşısındaki kenar ne kadar büyümüş bunun karşılaştırması olacak. O zaman küçük K N R üçgeninde alfanın karşısında altı varken büyük üçgende alfanın karşısında altı artı dokuzdan dolayı on beş vardır. Eşittir. Küçük üçgende beta'nın karşısında x varken büyük üçgende beta'nın karşısında x artı altı geldiğini göreceğiz. Ve eş, o da eşittir. Teta'nın karşısında küçük üçgende y varken büyümüş yirmi olarak gelmiş diyeceğiz. Burada altı bölü on beş benzerlik oranımızı verecektir. Sadeleştirme sonucunda üçe bölerseniz iki ve üçe bölerseniz beş gelip o zaman ben iki bölü beş dediğimiz olayı önce x bölü x artı altı eşitleyeceğim.
Ya da iki bölü beş dediğimiz olayı y bölü yirmiye eşitlemiş olacağım. Buradan hareketle beş x eşittir içler dışlar çarpımı iki x artı on iki gelmeli. Buradan üç x eşittir on ikiden dolayı x eşittir dört olmalıdır. Aynı şekilde beş y eşittir kırktan dolayı da içler dışlar çarpımı y eşittir sekiz gelmelidir. Bana sorulan K N R üçgenin çevresidir. Üçgenin çevresi x artı y artı altı üçgenden toplamı demekti. X'i dört buldum, y'yi sekiz buldum. Burayı da altı bulduğuma göre toplarsam on sekiz olarak gelecektir. Cevap A şıkkı olacaktır. Üçüncü örneğimizde şekildeki A B C üçgende D E B C paralel ve A C D açısı D C B açısına eşittir. A E dört santimetre ve E C beş santimetre olduğuna göre B C kenarı kaç santimetredir? İki farklı çözüm var. Ben şunu önereceğim. Açıortayımıza alfa alfa dediğimizde D E ile B C'nin paralel olmasını iki şekilde yorumlayacağım. Birincisi iç ters açıyı kullanarak buradaki açıyı Z kuralından dolayı D köşesi taşıyıp burada ortada oluşan üçgeni ikizkenar üçgen olarak yorumlayacağım. Yani D E kenarı ile E C kenarı açılar eşit olduğundan dolayı eşittir. Burası beş gelecek. Benden x için ise az önceki soruda kullandığımız temel benzerlik teoremini kullanarak arkadaşlar soruyu çözeceğiz. A köşesi ortak açıdır. Küçük üçgeni olan A D üçgeni büyük üçgene benzerdir. O yüzden küçük üçgenin kenarları beş, büyük üçgenin kenarı x eşittir. Küçük üçgenin kenarı dört, büyük üçgenin kenarının dokuz geldiğini göreceğiz. dört bölü dokuz gelecektir. Buradan dört x eşittir kırk beş geleceğinden x eşittir kırk beş bölü dört bulunur. Cevap E şıkkı olur diyoruz. Soru dört. Şekilde A B E ile C D E birer üçgen. A D ile B C'nin kesişim noktası E noktasıdır. A B ile C D paralel ve A B'nin iki katı C D eşittir ve A D on iki santimetredir. Buna göre A E kaç santimetredir? Sorularda kelebek benzerliği diye anlattığımız arkadaşlar Thales yine teoremlerinden biri şöyle gelecektir. A B'nin iki katı C D eşitmiş. Yani ben buraya A dediğimde C D iki A demem gerekiyor. A D kenarı dediğimiz olay şuradaki parçadır. Buradaki parçada arkadaşlar tamam on ikidir. A E dediğimiz yeri arıyor muyuz? Arıyoruz. Burada arkadaşlar kelebek benzerliğimize göre, yani elimizdeki küçük üçgen büyük üçgene benzer olduğundan dolayı ki bu benzerlikte B köşesini alfa derseniz burası da bizim için alfa olacaktır denir. Ortak açı teta ise teta olacaktır arkadaşlar. Mecbur A köşesiyle de D köşesi de iç ters açıdan eşit gelir. Küçük üçgen büyük üçgene açılar eşit olduğundan dolayı benzerdir denir. Peki benzerlik teta'nın karşısında A, teta'nın karşısında iki A var. Yani küçük üçgenin iki katına çıktığını görüyoruz. Bu durumda Alfanın karşısındaki küçük kenar x'in, o da büyüyüp arkadaşlar iki katı olan E D'ye geldiğini gördüğümüzden dolayı bizler bu durumda E D'yi iki x olarak yazabiliyoruz. İşte E D iki x yazdıktan sonra A D dediğimiz kısım bize kaç verilmişti soruda? on iki verilecekti. O zaman ben buraya iki x yazınca toplamda üç x olmuş olur. üç x on iki olduğu için x'i kaç alıyoruz? dört alıyoruz. Bana sorulan x'tir. Yani A E uzundur. Cevap B şıkkıdır. Soru beş. Şekilde A B C üçgeninde D eleman A B ve A C ile B F'nin kesişimi K olacaktır. A C ile D F'nin kesişimi E, D F ile B C paraleldir ve D E dört, E F altı ve B C on iki santimetredir. Buna göre A E'nin K C oranı kaçtır demişiz. Paraleli kullanan iki tane durum olacaktır. Bunlardan biri arkadaşlar şekilde taradığımız E K F üçgeni ile K B C üçgeni arasındaki kelebek benzeri dediğimiz olaydır. Bu benzerlik oranımıza göre kenarımız altıdan kenarımız on ikiye yani iki katına çıktığını görüyoruz. Madem bir kenar iki katına çıktı, burada kenar A kenarını iki katına çıkartarak iki A yazabiliyoruz. A E X demek şartıyla ikinci benzerliğimiz de arkadaşlar D E kenarının B C kenarına paralel olmasından doğan temel benzerlik hikayesidir. Temel benzerliğe göre A D üçgeni küçük üçgenimiz A B C üçgenine benzer olacaktır. O yüzden kenarları karşılaştırabilir. A açısı ortak olduğu için A'nın karşısında dördün, A'nın karşısında on iki oranı üç katına çıkmış. O zaman D köşesi ile B köşesi eşit olduğu için D'nin karşısında X'in, D'nin karşısında kim var arkadaşlar? A C kenarı var. Bu A C kenarı da X artı üç A'dan oluştuğunu söyleyebiliyoruz. dört on iki bölü üç katından dolayı üç x eşittir X artı üç A geleceğinden buradan iki x eşittir üç A gelir. X'i kaç buluruz? üç bölü iki A bulmuş oluruz. İşte sonuca gelmiş oldum. Benden istenen A E kenarı yani x'tir. Kime böleceğiz? K C kenarını yani kime böleceğiz? iki A'ya böleceğiz. X'i zaten ben kaç bulmuştum? üç bölü iki A bulmuştum. Bunu tutup iki A'ya böldüğümüzde A'lar gider. üç bölü iki çarpı ikiyi bir bölü iki olarak ters çevir çarparsanız cevabınız üç bölü dört gelir. Cevap C şıkkı olur diyoruz. Soru altı. Şekilde A B C dörtgeninde D C, E F ve A B paraleldir. D C dört, E F yedi ve A B dokuz santimetredir. D E'nin A E oranı kaçtır? İlk soruda bahsettiğimiz durumdur. Bu Thales tarzındaki soruları arkadaşlar çözerken yöntem olarak bizler paralel kenar metodu kullanırız. O da şu demektir. Bana D E ile E A arasındaki orantıyı sorduğundan dolayı ben birine X, bana D E ile A arasındaki orantıyı sorduğu için birine X, birine Y demiş olayım arkadaşlar. Ee, bu soruyu çözerken yöntem ya da mantık olarak şunu kullanacağız. D kenarından paralel kenar çizdiğimizi düşünerek arkadaşlar şekildeki C B kenarını taşımış oluyoruz. Bunu taşıdıktan sonra oluşan temel benzerlik hikayesi vardır.
Bu köşedeki üçgenimize temel benzerlik yazabileceğiz. Orantı gereğince bir defa paralel kenar oluşturduğumuz için dördü dördü ve dördü buraya aktarıyorum. yediden dört çıkarsa üç, dokuzdan dört çıkarsa kaç kalır? beş kalır. İşte elimizdeki benzerlik oluştu. Benzerliğimize göre x'in x artı y oranı küçük üçgenin büyük üçgen oranı demektir. Eşittir üç bölü beş olacaktır. Buradan beş x eşittir üç x artı üç y'den dolayı iki x eşittir üç y gelecektir. Buradan hareketle bizler D E'nin x'in y oranını aradığımız için arkadaşlar burada x'i üçün katı, y'nin de ikinin katını seçerek yerine yazarsak üç k bölü iki k, yani cevabımız üç bölü iki olacaktır. Cevap B şıkkında görünecektir. Soru yedi. Boyu bir virgül sekiz metre olan Alper'in güneşli bir günün belli bir anında gölgesinin uzunluğu sıfır virgül altı metredir. Buna göre aynı anda Alper ile aynı konumda bulunan altı metre boyundaki bir elektrik direğinin gölgesinin uzunluğu kaç metredir? Soruda aynı anda aynı konumda diye ifade edildiğinden dolayı demek ki güneşin ışınların yere geliş açısı aynı olacaktır. Alfa açısı gelmişse buranın da alfa olması gerekiyor. Dik konumda olduğu için buraları doksan derece yazdıktan sonra bizler alfa doksan beta, alfa doksan beta diyerek arkadaşım bu iki üçgenin açılarının eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Alper'in boyunun bir nokta sekiz metre olduğunu ve gölgesinde sıfır nokta altı olduğunu biliyoruz. E, gölgeyi oluştururken ışığı gönderdik arkadaşlar. Burada yere düşen şu uzunluğa Alper'in gölgesi diyeceğiz. Uzunluk sıfır nokta altı metredir ve Alper de bir nokta sekiz metredir. Aynı şekilde bir direk var. Direğin boyu altı metredir. Bana gölge boyunu sormuş. Burası da gölgesi olacaktır. Benzerliğe göre alfanın karşısında bir nokta sekizin alfanın karşısında altı oranı iki üçgen arasında hangi açı karşısından kenar bulunur? Bu benzerlik orantısı demektir. Beta'nın karşısında sıfır nokta altının beta'nın karşısında kim var arkadaşlar? X olarak gelen değer vardır. Burada sadeleştirme gelecektir. sıfır nokta altı bir nokta sekizi üç defa böler. Buradan üç x eşittir altı olduğundan dolayı x eşittir kaç gelir? iki gelir. Bizim aradığımız x elektrik direğinin gölge uzunluğudur. Cevap D şıkkıdır. Soru sekiz. Şekilde aynı noktada bulunan iki araçtan biri kırmızı sokak, diğeri beyaz sokak yönünde sabit hızlarla harekete başlıyor. iki saat sonra araçlar arasındaki en kısa mesafe dört yüz metre oluyor. Bu araçlar üç saat daha bu şekilde ilerlerse aralarındaki en kısa mesafe kaç metre olur? Araçların hızları sabit olduğundan dolayı diyelim ki bu araç iki saatte iki A kadar yol gitse, bu da iki B kadar yol gitmiş olsa. üç saat sonra da bu araç üç A kadar yol gidecek, diğeri de üç B kadar yol gidecek. Dolayısıyla burada iki saat gittiği zaman bulundukları konumlar arasındaki uzaklığı birleştirdiğimizde dört yüz metre olacakmış.
Burada kenarlar orantılı olduğundan dolayı son durumdaki uzaklık ile aralarında paralellik söz konusu olacağından dolayı temel benzerlik oluşturabiliyoruz. Bana son durumdaki yüksekliği sorduğu için biz buraya x diyoruz ve temel benzerliğe göre küçük üçgenin büyük üçgene oranı şekline benzerlik gelir. iki b'nin beş b oranı eşittir arkadaşım. dört yüz bölü kaç yazacağız? X yazacağız. B'ler gider. Buradan iki x eşittir beş çarpı dört yüzden iki bin gelecek. X eşittir bin metre olacaktır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru dokuz. Şekildeki zemine dik üç metre boyundaki aydınlatma direği ile iki metre boyundaki ağaç arasındaki uzaklık dört metredir. Buna göre aydınlatma direğinin lambası yandığında ağacın gölgesinin uzunluğu kaç metre olur? Ağacın gölgesi arkadaşlar şu uç noktadan itibaren şu şekilde çizeceğimiz çizgidir. Buna biz ağacın gölgesi diyoruz, X diyoruz. Ağacın yere dik olduğunu, lambanın da yere dik olduğunu söyledikten sonra arkadaşım bu iki dikme arasında bir paralellik söz konusudur. Bu paralellik bize temel benzerlik olarak geçer. Bizler alfa dik üçgen beta, alfa dik üçgen beta olarak okuduğumuz hikayelerdi bunlar. Peki buradaki benzerliğe göre alfanın karşısında küçük ağacımız var iki, alfanın karşısında direğimiz var üç, benzerlik oranımız iki bölü üçtür. Beta'nın karşısında küçük üçgende x varken büyük üçgende x artı dört geldiğini göreceksiniz. O zaman bunu iki bölü üç işleyip üç x eşittir içler dışlar çarpımından iki x artı sekiz geleceğinden x eşittir sekiz olur. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Soru on. Şekildeki düz zemine yerleştirilen aynaya A noktasından gönderilen ışık B noktasından yansıyarak duvardaki C noktası ulaşmıştır. A K K L'ye dik, C L K L'ye diktir. A B K açısı ile C B L açısı eşittir. A K iki metre, K B üç metre ve C L altı metredir. Buna göre B L kaç metredir demişiz. Işığımız geldiği açıyla yansıyacağından dolayı alfa ile geldi, alfa ile yansıdı. Alfa dik üçgen beta, alfa dik üçgen beta dediğimizde küçük A K B üçgenin açıları ile büyük B L C üçgenin açıları eşit olduğundan iki üçgen birbirine benzerdir denir. Benzerliğimize göre alfanın karşısındaki kenar ikinin, küçük üçgenden başladım. Alfanın karşısındaki kenar altı oranı. Bu ne demek? üç kat büyütmüşüz demektir. O zaman beta'nın karşısında kim var? K B üç birim demektir verilmiş. E, beta'nın karşısında kim var? B L vardır ki benim aradığım cevaptır arkadaşlar. Bunun da altı kere üç on sekiz eşittir. iki B L'den dolayı sizler B L'yi kaç bulmuş olursunuz arkadaşlar? dokuz bulmuş olursunuz. Cevabımız bu yüzden A şıkkı olacaktır diyoruz. Ve son sorumuz on birinci soru. Şekilde uzunlukları doksan ve elli santimetre olan iki raf sırasıyla A ve B noktalarından birbirine paralel olacak şekilde duvara monte edilmiştir. C noktasından bu raflara paralel A ile B noktaları arasındaki uzaklık C ile B noktaları arasındaki uzaklığın iki katı olacak şekilde yeni bir raf monte edilecektir. A, B, C ve D, E, F noktalar kendi aralarında doğrusal olduğuna göre yeni rafın uzunluğu kaç santimetredir? Burada arkadaşlar C B A noktaları Veya F E D noktaları doğrusal olduğundan dolayı biz bunları birleştirdiğimizde Thales diye bahsettiğimiz benzerlik kalıbımız oluşacaktır. Peki sayılarımıza dikkat ederek arkadaşlar işlemimizi başlatalım. Şöyle ki uzunluklar elli ve doksan olup son rafın uzunluğunu arıyoruz. X arıyoruz. Elimizde arkadaşlar sayılar var. C ile B nokta arasındaki uzaklığın iki katı olacak demiş. A ile B arası uzaklık C ile B'nin iki katı olacaksa A'ya kaç yazmamız gerekiyor? iki A yazmamız gerekiyor. Bunu bir önceki soruda arkadaşlar paralel kenar metodu olarak çözmüştük. Şöyle ki şu şekilde paralel çizerseniz X'i buraya taşımış olursunuz ve geriye elli eksi X kalır ve buradan da doksan eksi X kalır. Temel benzerliğe göre küçük üçgen büyük üçgene benzer olup benzerlik oranımız bir bölü üçtür. Yani A'nın üç A'ya oranı eşittir. elli eksi X'in doksan eksi X oranı gelecektir. A'lar gitse bir bölü üç kalsa içler dışlar çarpımı yapsak üç çarpı elli yüz elli eksi üç x eşittir. Buradan arkadaşlar doksan eksi x gelse yüz elliden doksan çıkarttım altmış eşittir iki x kalsa bu durumda x eşittir otuz gelmiş olur. Bu yüzden bu sorunun cevabını bizler sizlerle D şıkkı bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, üçgende eşlik ve benzerlik üçüncü testimizi de bitirdik. dördüncü testte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.